Hanımefendi. Hanımefendi duyuyor musunuz beni? Açın gözlerinizi. Duyuyor musunuz? Ben duyuyor musunuz hanımefendi? Öldü mü acaba? Yaşıyor. Ambulans. Burada yaralı kadın var.
Yaptıklarının cezasını çok ağır ödeyeceksin Arzu Emiroğlu. C D izlediklerinde herkes senin nasıl bir canavar olduğunu anlayacak.
Kimliği var mı acaba? Arzu Emiroğlu. Telefonu var mı? Kenan Emiroğlu. Soyadları aynı.
Abi iyi misin? Ulaşabildin mi yengeme? Ne oldu? Niye bu kadar kızgınsın?
İpek, zaten canım burnumda, soru sorup durma. Alo.
Alo. Kenan Emiroğlu'yla mı görüşüyorum?
Buyurun benim.
Arzu Emiroğlu'na yakınsınız galiba.
Evet, eşiyim. Bir sorun mu oldu?
Ee, kendisi şu an baygın.
Nasıl? Kimsiniz? Nerede?
Burası Uzunbayır. Eşiniz Uzunbayır çıkışında uçurum kenarında baygın halde buldum. Galiba kafasını vurmuş.
Nasıl?
İyi görünmüyor. Ambulans aradım. Birazdan gelecek.
Tamam, bu numaradan ulaşabilir miyim size?
Elbette.
Tamam, ben de geliyorum hemen. Hastane bilgisi için arayacağım sizi.
Tamam.
Ne olmuş abi?
Arzu kaza yapmış. Ben hemen gidiyorum.
Ne kazası? Nasıl olmuş?
Abi ne kazası? Araba mı çarpmış? Arayan kimdi?
Bilmiyorum İpek. Adamın biri aradı, baygınmış. Anlamıyorum, gerçekten anlamıyorum.
N- nerede abi? Nerede bayılmış?
Uzunbayır tarafında. Ambulansı çağırmışlar, hastaneye götürecekler.
İnanamıyorum.
Kenan Bey, bir sorun mu var?
Arzu kaza geçirmiş. Ben hemen gidiyorum.
K- kazan mı?
İpek, hemen anneme haber ver. Ben şimdi Hasan Efendi'ye söylerim. Hemen arabayı hazırlasın. Siz de onunla gelirsiniz.
Ta- tamam abi, hangi hastane peki?
Şu an ben de bilmiyorum. Öğrenince size haber veririm.
Anne! Anne!
Vah vah vah! Görüyor musun başımıza geleni? Allah vere de kötü bir şey olmasa. Gonca, nereye? Ben de Ali Hanımlarla gideceğim.